Cebimde biletim, ben kendi gezenim. Yollara çıkınca rotamı çizerim. Bazen hiç olmaz konaklayacak yer. Kendi gezen sen, yollar devam eder. Belki de seyahatin tam ortasındayım.
Belki de seyahatin tam ortasındayız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bodrum'la ilgili maliyetleri anlatacağım ve ev fiyatlarını anlatacağım. Şimdi öncelikle bu videoda sakallarım yok. Çünkü birçok bana yazı gönderiyorlar arkadaşlar. Yorum. Yani bu yorumların bir kısmını yayınlıyorum, bir kısmını yayınlamıyorum ama benim sakallı olmamın herhangi bir dini şeyi yoktu. O yüzden de bu videoda bu şekilde karşısına çıkmak istedim. Şimdi popülasyona biraz bakmak istiyorum. Bodrum'daki popülasyon nasıl? Şimdi arkadaşlar, kışın baktığınızda yaşayan nüfus içerisinde İngilizleri görebilmektesiniz. Yani İngilizler burada var. Ucuz olduğu için zamanında gelip buralardan ev almışlar, yerleşim yeri edinmişler veya arsa edinmişler. Sonradan üzerlerine ev yapmışlar. Bu şekilde mülk sahibi olmuşlar. Daha sonrasında baktığımızda Almanlar için de burada sitelerin olduğunu görüyoruz. Fakat farklı bir popülasyon daha var. O da Rus popülasyon, Rus gelin popülasyonu. Şimdi Bodrum'un merkezinde yürüdüğünüzde bebek arabalarıyla siması bizden farklı olan bayanlar göreceksiniz. Konuşmaları kendi aralarında Rusça. Buradan da şunu anlıyoruz. Bizim Türk erkekleri buraya gelen turistlerle evlilik yapmış ve o turistler de burada yerleşmişler, burada yaşamaya başlamışlar. Ve böyle de bir Rus popülasyon var. Şimdi baktığınızda İngiliz popülasyonu olması buraya ne kazandırıyor? Şunu kazandırıyor. Bu adamlar paralı adamlar. Dolayısıyla pound harcıyorlar ve euro harcıyorlar.
Ve baktığınız zaman da buradaki esnaf, evet, burada yaşayanlardan para kazanıyor ciddi olarak. Yani şimdi burada mesela gurme yerleri var, restoranlar var, lokantalar var. Baktığınız zaman bizim mesela alışveriş yapıp da para harcayamayacağımız yerlerde o insanlar çok rahatlıkla alışveriş yapıyor. Mesela Ikea'ya gittiğiniz zaman da çok fazla İngiliz içeride görebiliyorsunuz. Onun dışında baktığınızda Almanlar sayıca burada gene fazla. Hatta Almanların siteleri var. İşte Gümüşlük'te var, Turgutreis tarafında var. Zamanında gelmişler, yerleşmişler ve buralarda kalmışlar. Şimdi bu dediklerim turist olarak burada yaşamıyor. Burada sürekli yaşıyor. Yani pandemi dönemi diyorsun. Turgut Reis'e indiğin zaman orada mesela sürekli İngilizleri görebiliyorsun. Artık öyle ki yerel halkla iç içe geçmişler. Bisiklet kullanırken, motosiklet kullanırken veya bizim üç tekerlekli triportör dediğimiz araçlar var, böyle motosiklet, bisiklet karışımı. Onları kullanırken hi, how are you, good morning falan bu şekilde selamlaşıyorlar, görüyorsun. Şimdi arkadaşlar, ev fiyatları Bodrum'da pahalı mı? Şöyle söyleyeyim, bisiklet fiyatları sizin için uygun mu? Yani bugün bir bisiklet, eskiden bir scooter 2500 liraydı. Bugün bir bisiklet 1750-2500 lira arasında, hatta 3500 lira. Normal pedalli bisikletten bahsediyorum. Bisiklet, motosiklet fiyatı oldu. Bugün bir Yamaha X-Max almak istediğin zaman 30 milyar, 35 milyar bu fiyatı alıyorsun. Bu da araba fiyatıydı eskiden. Yani bisiklet araba oldu. Pardon, bisiklet motosiklet, motosiklet araba fiyatı. Arabalar da bugün zaten ev fiyatı. Eskiden evler 250-300 milyardı. Şimdi 300 milyara binebileceğin orta segment bir araba hemen hemen yok. Yani başlayan fiyatları siz de biliyorsunuz. Yani 300-350. Mesela bugün ben size desem ki bir Peugeot 3008'in SUV'un fiyatı kaç para? 380 milyar, 365 milyar o aralarda geziniyor. Doğru muyum? Bu fiyatlar bir ev fiyatıydı. Şimdi tekrar ediyoruz. Bisiklet motosiklet oldu. Motosiklet araba fiyatı oldu. Araba fiyatı ev fiyatı oldu. Ev fiyatı ne oldu? Ev fiyatı şu oldu. Bizim baktığımız zaman şu şeyler vardı. Villalar. Ama saray yavrusu gibi. Hani 5 odalı bilmem ne, kendi özel lüks bahçesi. Bunlar 2 trilyondu. Eskiden, yani eski zamandan bahsediyorum. Bu eski zaman ne zaman? İşte 2 sene önceki zaman. Pandemiden önce diyeyim. Şimdi onlar 2 trilyonken şöyle bakıyordun, vay be diyordun. Şimdi normal evlerde bu rakam oldu, 2 trilyon oldu. Peki bu ultra lüks dediğimiz, hani o filmlerde vay be adamlar ne evlerde yaşıyor dediğimiz evler ne oldu? İşte onlar da 10 trilyon oldu. Tamam mı? Şimdi yaşantıya baktığın zaman Peki bize ne oldu? Zengin mi olduk? Yok. Şöyle söyleyeyim. Orada oturup da bir evi olan ve orada yaşamak isteyen adam satmayacaksa satıp sokakta yaşayacak halin yok. Ev 5 trilyon olsa bana ne, 8 trilyon olsa bana ne, 100 trilyon olsa bana ne. Çünkü satsan da gideceğin bir yer yok ki. Yani gene ev alıp yaşamak zorundasın ya. Ha, iki evin varsa o zaman durumu biraz doğrulttun. Yani kuyruğu biraz doğrulttun. Neden? İki tane ev almışsan zamanda atıyorum 300 milyardan. Birinde oturursan birinde kiraya verim diye düşünüyorsan artık onu kiraya vermiyorlar. Onu direkt artık satışa çıkartıyorlar ve şu anda öyle evlerin fiyatları 2 trilyon. Çünkü artık adam o tok satışı. Bir de şu var, hani Bodrum'da kim ev satıyor? Bir kere inşaat yok değil, var. Sınırlı sayıda var. Sınırlı sayıda olduğu için, yerleşme de sınırlı olduğu için zaten sayı belli. Bu sayı belli olduğu için ona göre zaten fiyatlar belirleniyor. Şimdi bu fiyatları belirleyen bir euro endeksi var. Nedir? İngilizler geldiği için, başta bunu söyledim ya, İngilizler vardı. İngilizler, Almanlar, Fransız turist de görüyorsun, yani Fransa'dan da gelip yerleşmiş. Şimdi bunun para birimi euro üzerinden hesaplıyorlar ve diyorlar ki arkadaş, bu adam orada normal bir ev alsa İngiltere'de 200 bin euro adamın alacağı ev. Şimdi bu adam buraya geldiği zaman bu evin uygun fiyatlı olması lazım. Yani adam oradaki evini satıp buraya niye yerleşir? Şu var, İngiltere'de kazandığı para emekli olmuştur. Yetmiyordur kendisine. Daha iyi bir ülke arıyordur. Yani parasının çok değerli olacağı. Türkiye bunun için kaçınılmaz. Oradaki GBP ya da Euro'yu buraya çevirdiğin zaman şöyle söyleyeyim. Adam 1500 Euro emekli maaşı alsa buraya gelse 10 küsur milyar yapıyor. Çok rahat yaşar. Şimdi bu mantıklı düşünsen oradaki evini sattı 250 bin Euro'ya diyelim. Buraya geldiği zaman ne olması lazım? Cazip. Evin 150-200 bin euro olması lazım değil mi? 200 bin eurodan hesaplasan abi 1,5 trilyon yapıyor zaten. Şimdi evleri de buna göre belirliyorlar. Tamam mı? Direkt 1,5 trilyon. Şimdi bu adama koymuyor. Çünkü adam orada evini satıyor. Geliyor buradan ev alıyor abi. Adamın cebinde bir 100 bin eurosu var. Bir de emekli maaşı var. Buraya geldiği zaman tabii 1500 euroyu git çevir. Çevirdiğin zaman abi yani 15 milyar bir parası var adamın cebinde. 15 milyar emekli maaşıyla da Türkiye'nin hangi iline, ilçesine, neresine gidersen git çok rahat bir şekilde yaşarsın. Her gün et de yersin, her gün lüks bir şekilde de yaşarsın. Çünkü o saatten sonra artık kira gelirin falan yok. Yani buradaki bulabileceğiniz evlerin fiyatları şöyle söyleyeyim size, 2+1 1000 liradan başlar. Böyle bahçeli bir evim olsun dersen 1750 2 trilyonu gözden çıkartacaksın. Benim evim ikiz villa olsun dersen gene hani yan tarafında bir komşu olsun ama aramda bir duvar olsun, sınır olsun. Şu kamyon geçsin öyle anlatayım.
Aramda bir duvar olsun, sınır olsun. İkiz villa dediğimiz yerler var sitelerin içerisinde. Gene 1500, 2000. Dersen ki ben hiç kimseyle yaşamak istemiyorum, müstakil olsun, site içerisinde de olmasın, site aidatı ödemek istemiyorum. 2500, yani 2,5 trilyon. Ev fiyatları bu şekilde. Siteli evler var mesela, içerisinde yüzme havuzu falan filan. Bunlarda da gene 1750, yani 1 trilyon 750 milyar fiyatlarını bulabiliyorsun ama o durumda da şunu kaçınılmaz gör, yani 500'ün altında aidat olan site yok hemen hemen. Yani 400 varsa bile onlar da ileride zamlanacaktır yani ilk toplantıda. Ama 500'ün altında aidat ödeyen herhangi bir site bulma şansın çok zor. Peki fiyatlar düşer mi? Görünen o ki düşmeyecek. Hatta ben şöyle söyleyeyim. Eğer ki euro kurunda 11-12 lira gibi bir seviye olursa buradaki ev fiyatlarının zaten listelerde yavaş yavaş aslına bakarsanız şehirde dolaştığınızda güncellendiğini görüyorsunuz. Yavaş yavaş o 1750'ler falan artık yok gibi. 1950, 2100, 2200 yavaşa böyle hani 3'e doğru sizi zorluyorlar. Benim öngörüm şu ki Mayıs'tan sonra Haziran'a doğru daha hızlanır o turistik dönemlerde. Çünkü Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında yeni yeni böyle lansmanlar da yapıldığı oluyor dışarıya karşı. İşte bizim oradaki bazı gruplar var, emlak portföyü yönetenler. Onlar işte İngiltere'ye falan sunum gönderiyorlar. Ev satışları var. Birkaç tane yeni proje var başlamış olan. Bunların da satışlarının fiyatlarını ben baktığımda hani 2400, 2600 bandında seyrettiğini görebiliyorum. Yani yavaş yavaş bir 3'e doğru kayış var. Eğer euro kuru onu devirir 11-12 seviyelerine giderse rakamları biz 2.950'den görürüz. Düşme olur mu? Şöyle ki düşünün. En basiti ev olayından geçtim ama arabalarda düşme oldu mu bu zamana kadar? Yani 65 milyara aldığınız araba şu anda 120 milyar kullandığınız araba. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Herkes kendi arabasından fiyat biçsin. Geçen sene atıyorum 2019'da, geçen sene demeyelim, 2019'un Mart ayında 65 milyara aldığınız bir araba bugün galeriye götürseniz 110 milyar rahat veriyorlar. Kendiniz satsanız 120 milyara satabiliyorsunuz. Fiyatlar ikiye katlanmış durumda. Dolayısıyla gerileme oldu mu? Herhangi bir gerileme olmadı. Keza gene bisikletler de öyle. Hani 1500'e satılan bisiklet şu anda 300'e 400'e satılıyor mu? Satılmıyor. Dolayısıyla buradan ölçümlediğinizde ev fiyatlarında herhangi bir gerileme olmayacak. Peki yaşamsal olarak fiyatlarda bir gerileme var mı?
Bunlar da yok. Yani şöyle söyleyeyim, mesela yoğurdu bugün marketlerde bile siz 13-14 liraya alıyorsunuz ki eskiden 7 liraya 8 liraya alabildiğiniz gramajdaki yoğurtlar bugün 13-14 seviyesinde. 1 litre çiğ sütü burada 10 liraya falan satıyorlar. Yani bundan 2 litre yoğurt yapmak istesen kendin organik diye yapacağın yoğurdu 20 liraya mal ediyorsun. O zaman gene diyorsun ki hani 2 litresini 13 liraya almak mantıklı. Şimdi yabancı gözünden bakarsan bu taraflarda dediğim gibi yani yatırım yapan, ev alan dükkanlar, firmalar çoğu yabancı ortaklı zaten. Baktığın zaman hani bir İngiliz buraya gelip 1500 sterlinle veya 1500 euro ile krallar gibi yaşıyor. Çünkü adamın hiçbir sıkıntısı yok. Bunu mobilya mağazaları da görüyor. Mağazalar işliyor bu arada. Yani işlemeyen herhangi bir mağaza yok. Bak gıda sektörü harici, turizm harici. Zaten oteller normalde de kışın burada kapalı. Ama turizm harici diğer bütün firmalar, yani taş firmaları, mermer firmaları, koltuk satanlar, mobilya satanlar, hatta sıra beklemek zorundasınız. Öyle söyleyeyim size. Hiçbir şey kesilmiş durumda değil. Dolayısıyla burada ekonomi var. Ekonomi neye bağlı olarak var? Paranın hacmine bağlı olarak var. Yani yoğun bir para gelmiyor ama o az para burada çevrildiğinde yoğun bir hacme kavuşuyor. Yani 1000 euro burada işte 9 milyara tekabül ediyor. Yani ben şimdi bunu buradaki taş ustası da biliyor. Bunu burada fayans döşen adam da biliyor. Ha ne oldu? Şu oldu. Adam eskiden 100 liraya işçiliğini yaparken şu an hangi eve giderse gitsin metrekaresine 300 lira diyor. O da biliyor çünkü rakamın artık 3 misli arttığını. 2 misli arttığında fiyatlar değişmemişti ama 3 misli arttığında, yani şöyle söyleyeyim. Euro 5-6 seviyelerindeyken gene o kadar oynamamıştı bir şey. Ama 8-9 bandına geldiğinde artık her şey değişti. Evinize çağırdığınız usta da 3 misli fiyat veriyor. Marangoz da 3 misli fiyat veriyor. Çünkü onlar da artık ev fiyatlarının bütün skalasına hakim. Fiyatlarını da ona göre veriyorlar. Yani arkadaşlar bugün özümlemek istediğim size şuydu. Buradaki bir hayat standardı kurmak isterseniz çok çok yüksek. Ha, olamaz mı? Olabilir. Şöyle ki sizin de bulunduğunuz şehirdeki ev rakam olarak bu hacme kavuştu zaten. Yani 500 milyara aldığınız ev bugün sizin de 1 trilyon. Yani Ankara'da da 500 milyara bir ev almış olsanız o da bugünkü şartlarda 1 trilyon. Ha, şunu diyebilirsiniz. Buradaki evimi satıp oradaki bir evle change yapmak istiyorum. Bu mantıklı, bu olabilir. Yani bulunduğunuz şehirdeki evi satarsınız. Arada çok az bir pay olabilir. Yani 200 milyar, 300 milyar böyle bir açığınız olabilir. Ha, araba satılıp bu açık denkleştirebilir. Eğer illa burada bir yaşantı kurulmak isteniyorsa. Dediğim gibi çok zor değil ama zor şunun için zor. Hiç evi olmayıp ben böyle bir hayat istiyorum. Bu biraz artık Bayağı hani pembe hayal dünyası diyeyim. Çünkü böyle bir evi alabilmeniz için 2 trilyon, yani gelirinizin aylık olarak 25 veya 30 bin lira seviyesinde olması lazım. Çünkü yaşamsal giderleriniz olacak, kredi maliyetleriniz olacak. Zaten şöyle söyleyeyim, her ay 20 milyar para yatırsanız 10 ayda 200 milyar yapar. 5 senede 1 trilyon yapar. Bahsettiğimiz ev 1,5-2 trilyon. Bankanın maliyetleri de var. 10 sene kredi çekeceksiniz ve her ay 20 milyar para yatırmanız lazım bir ev alabilmeniz için. Artık o çok zor. O bayağı bir hayal. Çünkü zaten o şekilde buradaki evlerin satışı da kredi değil. Çoğu da krediyle satışa bakmıyor. Hazır işe bakıyor. Yani hemen o gün olsun bitsin. O şekilde yani emlakçıların buradaki bakış açısı. Çünkü bankaya gidip hani ben 2 trilyon kredi çekiyorum dediğin zaman yani özel bankalar buna çok çok sıcak bakmıyor. Dediğim gibi gelirinizin çok çok iyi veya ipotek ettireceğiniz o değerde mallarınızın olması lazım. Ama bir evin satılıp bu tarafta başka bir ev alınması bu daha mantıklı gibi gözüküyor. Bugünlük bu videodan da bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda başka şeyler anlatırız. Tamam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.